Bu, bu, bugün dün oynanan Fenerbahçe yirmi ligin yirmi üçüncü haftasında Fenerbahçe ile Kasımpaşa arasında oynanan mücadele öncesi. Bu mücadele öncesi Fenerbahçe'de sakatlar, sakatlar özellikle savunma hattında sakatlarda sıkıntılar vardı. Ee, Diego Carlos, Çağlar Söyüncü, Alexander Djiku, Jadon Oosterwolde zaten ilk başlarda sezon kapılmış. Rodrigo Becao, İsmail Yüksek sakatları sebebiyle yoktu. Sebastian Sarka sebebiyle olmayanlar arasındaydı. Bu müsabakada ise Fenerbahçe ilk on bir e, bu mücadele Fenerbahçe kaleci e, Livakovic'in sakatlığı vardı. Kaleci İrfan Can, sağında Milan Skriniar, Sofyan Amrabat ve e, Levent Mercan. Onların önünde Oğuz, Ay, Oğuz Aydın ve Mert Müldür. Orta ikilide e, Fred ve Mert Hakan. Onların önünde Tadic. En ucuda En-Nesyri ve Anderson Talisca ilk on birle başladı. Fenerbahçe sağ ve sayı, seyirci desteğinin arkasından maçı hızlı başlamak istedi ama e, iki takım da etkili olamadı ve ilk yirmi dakika içinde ilk yirmi dakika içinde mücadele orta saha, orta saha önüne geçti. Bu mücadele ilk yirmi dakikadan sonra Fenerbahçe tempo arttırmaya çalıştı ve yirmi ikinci dakikada Fred'in muazzam ara pasıyla En-Nesyri'nin savunma arkası koşusunu değerlendirdi ve En-Nesyri'nin attığı muazzam golle Fenerbahçe ilk yarıyı yirmi ikinci dakika bir sıfır öne geçti ve ilk bir sıfır öne geçti. Bu golden sonra Fenerbahçe ön alan baskısı ön alan baskısıyla Kasımpaşa'yı zorladı ve pozisyonlar da buldu. iki üç tane net pozisyonu da yakaladı ama bunları değerlendiremeyince Kasımpaşa'nın da kendisi, Kasımpaşa ise rakip kaleye isabetli şut bulmasına izin, izin vermeyen Fenerbahçe ilk yarıyı bir sıfır öne kapattı. İkinci yarının başında ise Fenerbahçe Fenerbahçe sağ ve seyirci desteğiyle maçı hızlı başlamak istedi. Kasımpaşa'da e, atakları vardı ve bunun sonucu elli ikinci dakikada Oğuz Aydın ceza sahası içinden vurduğu muazzam bir plasiyle farkı ikiye çıkardı. İki takım etkili ataklara devam ederken elli dördüncü dakikada iki takım etkili ataklarını devam ettirdi. altmış birinci dakikada Mamadou Fall'un kafa vuruşuyla skor iki bire getirdi. Bu golden sonra Fenerbahçe Beko, Fenerbahçe futbol takımında iki tane değişiklik oldu altmış beşinci dakikada. altmış beşinci dakikada Mert ve Talis, Mert Müldür ve Anderson Talisca çıktı ve yerlerine Osayi Samuel ve Edin Dzeko oyuna girdi. Osayi, Edin Dzeko'nun girmesiyle Fenerbahçe e, hücum ritmi, hücumda istediği e, sekansları yakalama, yakaladı ve bunun sonucunda Edin Dzeko'nun yetmiş birinci dakikada Edin Dzeko'nun verdiği ara pasıyla En-Nesyri'nin golüyle skoru üç bire getirdi ve rahat bir, e, Fenerbahçe rahatladı.
E, bu golden sonra Fenerbahçe e, yetmiş beşinci dakikada iki tane değişiklik yaptı. Levent e, Levent Mercan ve Oğuz Aydın'ı çıkarıp Kostić ve Yusuf Akçiçek'i oyuna aldı. Ve bu değişikliklerden sonra Fenerbahçe tempoyu, tempoyu düşürdü çünkü Perşembe günü Belçika'da e, Avrupa Ligi rövanş maçını çıkardığı için tempoyu düşürdü. Bunun sonucunda seksen yedinci dakikada ise e, Mert Hakan'ı çıkarıp İrfan Can'ı aldı ve e, skoru, skoru üç birde tutan Fenerbahçe rakibine çok fazla kendisine yaklaşma izin vermedi ve iki takımın da ikili hücumlar vardı ikinci yarıda ama iki takım da e, hücumları değerlendiremeyince skor üç birde kaldı ve Fenerbahçe e, gelecek hafta oynayacağı, pazartesi günü oynayacağı derbi mücadelesine rahat, rahat bir şekilde üç puan farkla çık- çıkmayı garantiledi. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.